Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, Kerem Bursin kayalara, dağlara bisikletle tırmandı. Arkadaşlarıyla beraber e, muhteşem turistlik bir bölgeye yollanan Kerem Bürsin'in muhteşem görüntüleri, çılgınca performansları herkesin aklını başından almayı başardı. Sizler için Kerem Bürsin'den gelen şahane görüntüleri paylaşıyoruz. Kerem Bürsin yine mükemmel görüntülerle ekranlara gelmiş oldu. Her zamanki gibi çılgınlıklarıyla seçilen, sevilen Kerem Bürsin'in mükemmel görüntülerini paylaşmış olduk. Daha da güzel görüntüleri olacak ki sizler için severek paylaşacağım. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Gelecek güzel videolarımızda görüşmek dileğiyle. Like ve yorumlarınızı seve seve bekliyorum. Hanker çiftine özel muhteşem videolar sizleri bekliyor olacak. Sakın kaçırmayın.